EBOB, EKOK hesaplamadayız artık. Bu videomuzda EBOB ve EKOK'tan bahsedeceğiz. altıncı sınıfta aslında bunun temellerini attık. Nasıl attık? altıncı sınıfta e, doğal çarp doğal sayı çarpanlarına ya da asal sayı çarpanlarına ayırıyorduk sayıları, hatırlarsanız eğer. Orada asal çarpanlarına ayırıyorduk. İşte burada tam olarak onu kullanacağız. Onu kullanırken bazı püf noktalar var. Bunları belirteceğim. İşte onlar bizim için EBOB ve EKOK olacak arkadaşlar. Dilerseniz hemen konuyu anlatayım. Daha sonrasında sorular üzerinde bu konuyu detaylı bir şekilde görelim. Bakın EBOB EKOK hesaplama. İki pozitif tam sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne, bakın ortak bölecek ve en büyük olacak o sayıların, o sayıların en büyük ortak böleni denir diyeceğiz, tamam mı? Daha sonrasında bakın iki pozitif tam sayının ortak katlarından, bu sefer ortak kat olacak. Ortak katlarından en küçüğüne en küçük ortak katı denir diyeceğiz, tamam mı? Şimdi ortak bölen ne demiştik? EBOB şu. En büyük olacak, ortak olacak ve ikisini de ortak bir şekilde bölecek. Tamam mı? Bu sayıya EBOB denir. En büyük ortak bölen. En küçük ortak katsa bakın biri üçer üçer, biri atıyorum beşer beşer ilerleyecek ama bir yerde mesela on beşte ikisi birleşecek, tamam mı? Buna da en küçük kat diyeceğiz. Şimdi bakın notumuz var. Notumuz bizim için çok çok önemli. Çok çok önemli. Çoğu soruyu buradan çözebileceğiz. Şimdi çünkü sınavlarda bakın süre önemli. Süreyi iyi kullanabilmemiz adına bu notları, bu püf noktaları iyi bilmemiz lazım. Şimdi X ile Y aralarında asal ise, aralarında asal ne demekti? Yalnızca ve yalnızca ortak böleni bir olan sayılardı. Şimdi ortak böleni bir ise o zaman en büyük ortak böleni de odur. O yüzden X ile Y aralarında asal ise EBOB birdir diyeceğiz. EKOK ne olur o halde? Örneğin beş ile altı aralarında asaldır. Aralarında asaldır. EBOB'ları birdir. Bakın bu beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye gider. Bu altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz diye gider. Bakın en küçük ortak kat da otuz geldi. Yani bu ikisinin çarpımı geldi, tamam mı? Bu yüzden aralarında asal ise EBOB birdir. EKOK ise o iki sayının çarpımıdır diyeceğiz. X, Y'nin tam katı ise örneğin iki ile dört. Bakın dört ikinin tam iki katı. Bu iki dört diye gider. Bu dört sekiz diye gider. Bakın en küçük ortak kat büyük olan oldu. Yani EKOK olan büyük sayı olur. EBOB ise küçük olan. Neden? Çünkü zaten bu bunun içinde var. Yani dört demek iki çarpı iki demek. Bak buradaki sayı bunun içinde zaten var. Ve en büyük şekilde vardır. EBOB küçük olan, EKOK büyük olandır diyoruz birbirinin katı ise.
Ve şöyle bir özelliğimiz var. EBOB ve ekokların çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir her zaman her sayına, tamam mı? Bunu unutmayın. Örneğin bak iki ile dörde bakalım. EBOB'u kaçtı? iki. Ekoku kaçtı? dört. E sayılarım kaçtı? iki ile dört. Bak sağlandı. Şunu deneyelim. Bakın EBOB'um birdi. EBOB'um birdi aralarında asalda. Ekokum neydi? Bu ikisinin çarpımıydı otuz. E sayılarım neydi? beş ile altı. Bak otuz sağladı. Tamam mı? Şimdi gel geçen seneden yaptığımız örnekleri kullanarak hatırlayalım ve öğrenelim. EBOB ekok nasıl? Örneğin otuz ve kırk sayılarının EBOB ve ekokunu bulalım demiş. Bakın bu şu yöntemle bulunur. otuz ve kırkı yan yana yazarsın. Daha sonrasında asallara bölmeye başlarsın. Buradan sonrasında EBOB ve ekoklarını yazarsın. Dilerseniz örneği durdurup inceleyebilirsiniz. Ben şimdi aşağıdaki sorularda detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bakın. Diyorum ki ben bunları asal çarpanlarına ayırayım. Öncelikle en küçük asalla başlıyorum her zaman. Nedir o? iki. Tabi bölünüyorsa. İkisi de çift olduğu için ikisini de iki böler. yirmi altı, elli altıyı ikiye böldüm. yirmi sekiz. altmış dördü ikiye böldüm. otuz iki. İkisini de ortak olarak aynı anda böldüğü için bir işaret koyuyorum. Niye? Ortak böldü. Ortak bölenlere koydum. Neden? Bana EBOB sordu. EBOB bulurken bunu kullanıyorum. Daha sonrasında yine herhangi biri ikiye bölündüğü için devam ediyorum. ikiye böldüm. yirmi sekizi ikiye böldüm on dört. otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. Bakın ikisini de ortak böldüğü için işaretimi koydum. Daha sonrasında yine ikiye bölünen var. ikiye böldüm. on dördü ikiye böldüm yedi. on altıyı ikiye böldüm sekiz. Bakın yine ikisini de ortak böldü. İşaretimi koyuyorum. Önemli bu. Daha sonrasında ikiye bölünen var mı? Var. O zaman yine devam ediyoruz. Tamam mı? Bitene kadar, herhangi biri bitene kadar devam edeceğiz. ikiye böldüm. yedi ikiye bölünür mü? Hayır. O zaman diyorum ki aynen bu devam etsin. Bu buna geçerli değil gibi düşün. sekiz ikiye bölündü mü? Evet. dört. İkisini ortak böldüm mü? Hayır. Koymadım işaret. ikiye böldüm. Bakın dördü ikiye böldüm. iki. yedi ikiye bölünmez. Devam etti. Bakın tekrar iki hala bölünür ikiye bir. Bakın bu bitti. yedi ikiye bölünmez. Devam ettim. yedi asal olduğu için kendisine bölerim. yediyi yediye böldüm. bir. Bakın bu da bitti. Şimdi burada ortak olanlar hangileri? EBOB. Bakın ortak olanlar iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri üç. Bakın biz buna EBOB deriz. Ekok ise nedir? Ekok ise nedir? Buradaki gördüğün tüm sayıların çarpımıdır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatırlıyor muyuz? iki üzeri altı çarpı yedi üzeri bir diye yazıyorduk biz bunu. Yani sayının kendisini böyle yazıyorduk. Tamam mı? Ekoku da böyle yazıyoruz. Şimdi geldik buraya. Bu altıncı sınıfta şunun yazılışını öğrenmiştiniz zaten. Tekrar ne ile başlıyorum? iki ile başlıyorum. ikiye bölünen var mı? Var. O zaman devam ediyorum. Şimdi doksan altıyı ikiye böldüm. kırk sekiz. yüz kırk dördü ikiye böldüm. yetmiş iki. İkisi aynı anda bölündü mü? Evet. O zaman işaretimi koydum.
Şimdi kırk sekiz ikiye bölünür mü? Evet. yirmi dört. yetmiş iki ikiye bölünür mü? Evet. otuz altı. İkisini aynı anda böldü. İşaretimi koydum. Peki yirmi dört tekrar ikiye bölünür mü? Evet. on iki. otuz altı bölünür mü? Evet. on sekiz. İkisi aynı anda bölündü. İşaretimi koydum. Bakın ikisi de çift. Yine ikiye bölünür. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm dokuz. Ortak böldüm. İkisi aynı anda ikiye bölünür mü? Hayır, ama bölünen varsa devam ederim. Unutma. altıyı ikiye böldüm üç. dokuzu ikiye böldüm bölünmez. Aynen yazdım. İkisini ortak bölmediği için işaret koymadım. Sıra geldi üçe. Niye ikiye bölünen yok? üç. üçe böldüm bir. dokuzu üçe böldüm üç. üç. İkisini de ortak böldü. İşaretimi koydum. Tekrar üçe böldüm bir. Bu bitti. O halde bakın EBOB yazarken sadece ve sadece işaret koyduklarımı alıyorum. Tamam mı? ikiden dört tane var. iki üzeri dört çarpı üçten bir tane var. İşte bu benim için EBOB'tur. Ekok neydi? Yan tarafta yine hesaplayacağız ama buraya da yazalım. ikiden bakın hepsini alacağım. ikiden beş tane, üçten iki tane var diyorum. Bu ekok olur. Evet, geldim C seçeneğine. Yine ikiye başlıyorum. ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm yüz sekiz. İkisini ortak böldü işaretimi koydum. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm elli dört, ikisini ortak böldü işaretimi koydum. ikiye böldüm on beş, ikiye böldüm yirmi yedi, ikisini ortak böldü işaretimi koydum. ikiye bölümü üçe geçtim. üçe bölündü beş, üçe bölündü dokuz, ikisini ortak böldü yazdım. üçe bölünen hala var, devam ediyorum. beş üçe bölünmez, beş yazdım. dokuz üçe bölündü, üç kaldı. Yine üçe bölünen var. üçe böldüm bir. beş üçe bölünmez. Devam ettirdim bunu. Ee, daha sonrasında bu beşe bölünür. beşe böldüm bir. Bu zaten bitmişti. Şimdi burada ortak olanlar hangileri? EBOB bir, iki, üç, iki üzeri üç çarpı üçten de bir tane var. Bakın bu benim için EBOB'tur. Hepsini yazarsam ekok olur. Tamam mı? Geldik şimdi ekok hesaplayacağız. Evet, iki ile başlıyorum. yetmiş beş ikiye bölünmez. Devam ettirdim o zaman. Sanki bunu bölmemişim gibi, hiç yapmıyormuşum gibi. Evet, yüzü ikiye böldüm elli. Tekrar ikiye bölünen var yirmi beş. Bu tekrar bölünmediği için yetmiş beş. Hala ortak bölünen yok. İkisi de e, üçe bölünmez. Biri üçe bölünür. üçe böldüm bakın bu yirmi beş. Bu bölünmedi, yirmi beş olarak devam etti. İkisi de aynı anda bakın beşe bölündü. beş, beş ortak böldü. Tekrar beşe bölünürler. bir, bir ortak böldü işaretimi koydum. O halde ekokum ne yapar diyorum? Hepsini yazacağım diyorum. İşaretlediklerim EBOB. ikiden iki tane var. iki üzeri iki çarpı üçten bir tane var. Çarpı beşten iki tane var diyerek olayı bitiriyorum.
Evet, geldik buna. Hemen iki ile başladım. yüz yirmi beş bölünmedi, devam ettirdi. yüz elli bölündü, yetmiş beş. Ee, bu üçün katı olduğu için üçe bölerim. Çift yok çünkü. yetmiş beş üçe böldün yirmi beş. yüz yirmi beş üçe bölünmez. yüz yirmi beş olarak devam eder. İkisi aynı anda beşe bölünür. yirmi beşi beşe böldüm beş. yüz yirmi beşi beşe böldün yirmi beş. Tekrar beşe böldüm. Ortak bölünür. Bu bir olur. yirmi beşi beşe böldün beş oldu. Bu bittiği için bunu devam ettirmek için bölüyorum. beşi beşe böldüm bir. Bakın gördüğünüz gibi ekokta hepsini alacağım. ikiden bir tane çarpı üçten bir tane çarpı beşten de üç tane var diyerek bu olayı bitiriyorum. Evet, geldik C seçeneğine. Evet, yine neyle başlıyorum? iki ile. ikiye böldüm yetmiş, ikiye böldüm yüz beş. Yine ikisi ortak bölündüğü için işaretimi koydum. üçe ikiye ikiye bölünen var pardon. yetmişi ikiye böldüm otuz beş, yüz beş bölünmedi yüz beş. İkisi de e, aynı anda üçe bölünmez. Sadece bu bölünür. üçe böldüm. Bakın bu otuz beş olarak devam etti. Bunu üçe böldüm otuz beş. İkisi gördüğünüz gibi aynı anda otuz beşe bölünür. Yani direkt buraya otuz beş yazabilirim aslında. O da nereden gelir? Bak şuradan gelir, göstereyim. İkisi aynı anda üçten sonra beşe bölünecek. yedi, yedi. Ortak böldü. İkisi yediye bölünecek. bir, bir. Bak beş kere de otuz beş zaten. Direkt otuz beşte yazabiliyorsun. Ekok neydi? Hepsini yazacağım. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir olarak yazdım ve bitirdim. Geldik arka sayfaya. Şimdi aşağıda verilen bölen listesine göre istenilenleri bulunuz demiş. Şimdi EBOB ve EKOK'u bulacağım. Şimdi az önce yukarıdan aşağı geliyordum. Şimdi tam tersine çıkacağım. Tamam mı? Bakalım nasıl çıkacağız. Rengimizi değiştirelim. Turuncu olsun. Şimdi bakın. Önce A'yı bulalım. Şimdi bak. bir bulmuşum değil mi? Şimdi bak bu beş burada bittiği için bu beş bunun için. Bu şurada bitmiş. Şuradan devam edeceğim. G'yi beşe bölmüşüm bir çıkmış. O zaman G beştir. Tamam mı? G beştir. F farklı bir sayı. Niye? Bu G idi. Bu F olmuş. F'yi ikiye böldüm beş çıkmış. O zaman on. E farklı bir sayı. E'yi ikiye bölmüşüm on çıkmışsa yirmi. Yine geçen sene hatırlıyorsunuzdur. Şöyle terse doğru gidiyorduk. yirmi ikiye çarptım kırk. Yine yirmi iki ile çarptım. A'yı seksen olarak buldum. Şimdi geldim B kısmına. Yine aynısını yapacağım. Diyeceğim ki G beşe bölünmüş bir olmuş, demek ki G beş. D beşe bölündüğünde beş çıkıyorsa demek ki D yirmi beş. E hocam bu D'nin işte yirmi beşin iki katı elli mi? Hayır bak hep D olmuş. Demek ki yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş çıkacak. Bak B oldu değişti. Kaçı ikiye bölersen yirmi beş çıkar? elli. Demek ki B de elliymiş. Şimdi sayılarımı buldum. Şimdi EBOB ne demekti? Ortak bölünenler. Bak seksen ile elli ikiye aynı anda bölünmüş mü? Evet. Bu kırk olmuş. Bu yirmi beş olmuş. O zaman Buna işaretimi koydum, aynı anda böldü. Şimdi bak yirmi beş buraya kadar bölünmediği için bunların hiçbirine herhangi bir işaret koymayacağım. Tamam mı? Şunu sileyim, koymuşum gibi oldu ama hiçbir işaret koymayacağım. Çünkü yirmi beş hep aşağı kadar devam etmiş. Ama bak burada ikisi de beşe bölündüğü için şuna da bir işaret koydum. O halde iki üzeri bir çarpı beş üzeri bir olarak E B O B'u buldum. Buradakilerin hepsini de ekoka yazarım. bir, iki, üç, dört, iki üzeri dört çarpı beş üzeri iki olarak da ekoku yazarım. Evet. Bu tarz sorularda böyle çözülüyor. Terse doğru gidiyoruz. Peki ya direkt asal çarpanlarının yazılışlı, yani yazılmış hali verilirse ne yapacağız? Şimdi bakın. Burada E B O B ve ekoku şöyle bir e, sıfat yükleyeceğiz. Diyeceğiz ki E B O B mütevazıdır. E B O B niye? En büyük ortak bölen. Ortak yani ikimizde de olsun. Mütevazı olduğu için de ortak olsun ve az olan bende olsun diyor. Niye? Çünkü bak yukarıya baktığında atıyorum bak ikiye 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 bak bu hep bölünmeye devam etti ama E B O B'a sadece ortak olanı yazdık. Yani bak iki üzeri dört burada var ama buraya iki üzeri bir yazdık. Niye? Bir tanesi ortak böldü. Bir tanesi ortak var. Tamam mı? O yüzden diyoruz ki E B O B ortak olsun diyor ve mütevazı az olan bende olsun. Ekok ise aç gözlü. En fazlası bende olsun. Sende yoksa da bende olsun. Niye sende yoksa da bende olsun? Çünkü bak örneğin şu şu atıyorum şurada beşe bölünmezken bu bölündüğü için yine ekoka yazıldı. Tamam mı? O zaman şöyle çözeceğiz bunları bak. A bu, B'de sayı bu değil mi? Bak A, A sayısı iki defa ikiye bölünmüş ama bu üç defa ikiye bölünmüş. E B O B'u hangisini alırdık? iki defa ortak bölünen bak. Bu iki çarpı iki, bu iki çarpı iki çarpı iki. Yani bu bunlar da ortak bak gördün mü? Bu ikisi bunda ortak olduğu için E B O B'a o yüzden az olanı yazarız diyoruz. Tamam mı? Yani mütevazı olan az olanı yazdık. iki üzeri ikiyi E B O B'a yazdık. Çarpı. Bak bu, bu üç defa üçe bölünüyor. Bu dört defa bölünüyor. Ortak olan bak az olan olur. Niye? Bu üç çarpı üç çarpı üçtür. Bu üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Bak gördün mü? İkisi aynı anda üç defa bölündü. O yüzden E B O B'a az olanı aldım. Ekoka ne yapıyordum? Alayını alıyordum. Alayı demek şu demek bak. Bu ikisinden büyük olanı demek. Yani iki üzeri üç. Bak iki üzeri üç. Bunda iki üzeri iki var. O zaman büyüğünü aldım. üç üzeri üç bunda var. üç üzeri dört bunda var. O zaman büyüğünü üç üzeri dördü aldım. Niye? Bak E B O B buydu. Ekok neydi? Hepsiydi. Hepsiydi. Evet geldik. O zaman şimdi hızlanalım. Bak iki üzeri beş var. iki üzeri dört var. E B O B'a ne yapıyordum? Mütevazıydı. Az olanı alır ve ortak olacak. iki üzeri dört çarpı. Bak üç üssü beş bunda var ama bunda yok. O zaman yazmayacağım. Niye? Bunda bu bölünüyorken üçe bu bölünmüyor. E B O B'u almam.
Bu yediye bölünüyorken bu bölünmediği için E B O B'u almadım. Geldim ekok'a. Ekok'ta neydi? Sende olsun olmasın önemli değil. Niye? Bak bu bölünüyor. Bu bölünmedi ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani atıyorum bu üçe bölündü. Bu üçe bölündü. Bu bölünmedi mi? Yok. Niye? Ekok'ta hepsini alıyorduk. Yani diğeri bölüp bölünmemesi önemli değil. Diğeri aynen devam ediyor. Bu bölünüyor. Bunu alıyorum. O yüzden diyorum ki E B O B iki üzeri dörttür sadece. Ekok ise bak bu ikiye beş defa bölünüyor. Bu dört. En çoğunu alıyorum. iki üzeri beş çarpı. Bu bölündüğü için bunu aldım. Burada da yedi üzeri dört olduğu için bunu da aldım. Tamam mı? Devam ettim. Neydi? Ne diyorduk zaten buna? İşte bu şeydi, aç gözlüydü yani. Şimdi baktım E B O B. Şimdi iki var, iki var. Ortak olacak ya. Bak bunda bir tane var, bunda üç tane. O zaman iki üzeri biri aldım. Çarpı. üçten iki tane, üçten dört tane ortak olan üç üzeri iki çarpı. beşten üç tane, beşten iki tane, beş üzeri ikiyi ortak olarak aldım. Geldim ekoka ne yapıyordum? Diyor ki ortak mı ortak dinlemem. En fazlası bende. iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri üçü de buna yazdım ve bitirdim. Evet, geldik beşinci soruya. Demiş ki aşağıda istenilenleri bulunuz. Şimdi bakın bunları hızlı artık geçeceğiz. Niye? yedi ile sekiz ardışık olduğu için aralarında asaldır. Ortak böleni birdir. Ekok birbirinin katı mı? Evet. O zaman ekok büyük olan olurdu. Ekok en küçük ortak kat aralarında asalsa ikisinin çarpımıyla elde edilir on beş. yedi ile on bir aralarında asal mı? Evet. Ekok o zaman yedi ile on birin çarpımından yetmiş yedi olarak bulunur. yirmi altmış birbirinin üç katı. E B O B olan küçük olandı yirmi. Niye? Çünkü bak bu yirmi çarpı üçtür. Bu yirmi çarpı birdir. Bak en büyük ortak bölen yirmi. dokuz ile on yedi aralarında asal olduğu için en büyük ortak bölen bir. E B O B bir ile her sayı aralarında asal, o zaman E B O B bir. Ekok bak birbirinin iki katı. Ekok'ta neydi? Bak bu yedi on dört diye gidiyor. Bu on dört yirmi sekiz diye gidiyor. En küçük ortak kat büyük olan olur on dört. altı ile on bir aralarında asal, E B O B'ları bir. Ee, on beş bak bunun dört katı E B O B olan ne olur? Küçük olan o zaman olur. Buna da on beş yazdım. Evet, rengimizi buradan mor yapalım. Değişelim. Evet, gel, geldik altıncı soruya. İki doğal sayının E B O B'u dörtmüş. Ekoku kırk sekizmiş. Şimdi ben E B O B'u ve ekoku verildiğinde ne biliyordum? Hatırlıyor muyuz? Örneğin E B O B çarpı ekok benim için neydi? Bu iki sayının çarpımıydı. A ile B. Şimdi işte şunların yanında tabii parantez A virgül B de vardı. Onları yazmadım. Şimdi sayılardan biri on ikiymiş. O zaman şunun yerine ben on iki yazabilirim. on iki çarpı B neye eşit? Ekokla E B O B'un çarpımı. E B O B ne? dört. Ekok ne? kırk sekiz. yedinci sınıftan hatırlıyor musunuz? İşte bu iki taraf birbirine eşitse işte bunu ben buraya bölü olarak gönderiyordum. on iki. kırk sekiz bunun tam dört katı olduğu için burası dört olur. dört kere dörtten B'yi on altı olarak buluruz diyoruz. Geldik B seçeneğine. Aralarında asal iki doğal sayının ekoku altmıştır. Şimdi aralarında asal iki doğal sayının ekoku altmış. Buna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi toplamı en az kaçsa birbirine yakın sayılar olmalı diyoruz, tamam mı? Örneğin ekoku aralarında asal ekoku altmış. Şimdi aralarında asal örneğin x ile y sayıları dedik. Bunların ekoku neymiş? altmışmış. Şimdi aralarında asalsa bir ne olabilir? Ardışık sayılar olabilir. Bak mesela ekok altmış ise bu mesela bir ile altmış olabilir. Ama bir ile altmışı toplarsan altmış artı birden altmış bir olur. En az demiş. Bakalım başka ne olabilir? Örneğin ne olur? İşte iki ile olmaz. Örneğin bak beş ile on iki olur. Neden? Hem aralarında asallar hem de ekokları altmış yapar. İkisinin çarpımından. Yani aralarında asal olacak, ikisinin çarpımı da altmış yapacak. Bu iki sayı vardır. Bu da ne yapar? on iki artı beşten on yedi yapar. Tamam mı? Başka mesela altı desek ekokun altı olması için aralarında asal bu ikiye üçe bölünür. He, ikisini çarptığında altmış olması için bunun on olması lazım. Olmaz, gider. yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz. on olması için altmış olur. Aynısı olur. Yani şunu çalışıyorum. Az, aralarında asal ise ekokları o iki sayının çarpımı. Tamam mı? O ikisini çarpınca edeceksin. Şimdi en az demiş ya, örneğin bir ile başladım. bir ile altmış aralarında asaldır ve toplamları altmış yapar. ikiye baktım iki. Şimdi iki aralarında asalsa iki ile sayının kendisini çarptığımda altmış vermeli. E o zaman otuz olmalı ama aralarında asal olmaz. üç olsa yirmi olur. Bak üç ile yirmi de olur. Niye? Hem çarpınca altmışı veriyor. Aralarında asalla direkt çarparak buluyordum ekoku. Toplamı da yirmi üç yapıyor. dört ile on beş olur. Aralarında asaldır, topladın on dokuz. İşte beş ile on iki olur. Toplamları on yedi yapar. altı yapmaz. yediye bölünmez zaten. Ee, sekiz olmaz. dokuz olmaz. on olur. Zaten onla da altı olur. Aralarında asallık gider. İşte on bir olmaz. on iki olur. Tersine dönersin. O yüzden en küçük en az iki sayının toplamı on yedi olur diyoruz. Geldik C seçeneğine. Aralarında asal iki sayının çarpımı kırkmış. Tamam. Bu sayıların E B O B'u ile ekokunun toplamı kaçtır? Şimdi örneğin aralarında asal iki tane sayım var. A ile B. Bu A çarpı B neymiş? kırkmış. Şimdi ben o zaman şunu biliyorum. Bir kere E B O B A virgül B aralarında asal olduğu için aralarında asal olduğu için E B O B'ları E B O B'ları birdir. Aralarında asal oldukları için ekokları da bu iki sayının Çarpımından elde edilir. Yani kırktır. Bana zaten EBOB ile ekokunun toplamını soruyor. bir, kırk daha kırk bir yapar diyoruz. Tamam mıdır? Tamamdır. Geldik D seçeneğine. Aralarında asal X ve Y sayıların EBOB'u ile, şimdi bak. Aralarında asallık önemli. Bunu fark ettim bir kere. Aralarında asalsa EBOB'u nedir? X ile Y'nin EBOB'u nedir? birdir. Ekoku nedir? X ile Y'nin ekoku da bu ikisinin çarpımıdır. X çarpı Y diyelim şimdilik. EBOB'u ile ekokunun toplamı elli birmiş. Şimdi atıyorum bir ile X çarpı Y'yi toplayınca elli bir yapıyormuş. O zaman biri karşıya attım. X çarpı Y eşittir elli geldi. Demek ki iki sayının çarpımı elliymiş. Buna göre X artı Y işleminin en küçük değeri kaçtır? Şimdi bu yukarıdaki soruya benzedi. Çarpımları elli. Şimdi örneğin bir ile elli olabilir. Yani sayıların bir ile elli olabilir. Niye? Çarpımları elliyi verir. Aralarında asaldır. Toplamları elli bir yapar. En küçük dedi ya, o zaman sayıları birbirine yakın tutacağım. Sonra bak ikiye bakıyorum. iki kere yirmi beş elli yapar. Aralarında asaldır. Topladın yirmi yedi. üçe bölünmez. dörde bölünmez. beşe bölünür. beş çarpı on yapar. Aralarında asal değildir. altı olmaz. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuz olmaz. on olur. on çarpı beşte geriye döner. Burası da yok. O yüzden en küçük değeri iki çarpı, yani biri iki, biri yirmi beş olmalı. Aralarında asal olur. Ekoku elli, EBOB'u bir, topladın elli yaptı. Toplamları yirmi yedi yaptı en az. Evet, geldik E seçeneğine. Biri diğerinin tam katı olan. Şimdi biri diğerinin tam katıysa bunların EBOB'u neydi? EBOB. Örneğin X ile Y olsun. Birbirinin tam katı, X de Y'den büyük olsun. Yani X büyük olan, Y küçük olan. O zaman EBOB'u X ile Y'nin EBOB'u ne olur? Küçük olan. Ekok ne olur? Ekok ne olur? Bunlardan büyük olan olur. Evet, olan iki farklı doğal sayının ekoku otuz. Şimdi ekoku otuz ise X otuz. Büyük olan otuz. Tamam. Bu sayıların toplamının kaç farklı değeri vardır demiş. Hmm. Şimdi ekok e, büyük olan otuz sa e, büyük olan otuz demek ki bunun tam katı. Yani otuzun bölenlerini yazacağım aslında. Şimdi farklı dediği için bu bir kere otuz olamaz. O zaman otuzun bölenlerini yazacağım. bir otuz, iki on beş, üç on, dört olmaz, beş altı olur, bitti. Demek ki Y bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş, otuz olabilir ama otuz kendisi olduğu için bu gitti. Farklı demiş. Bak otuz yerine bir koy, EBOB bir, ekok otuzu sağlar. iki koy sağlar. üç koy sağlar. Niye? Hepsi çünkü hepsi otuzun herhangi bir katsayıyla çarpılmış, çarpılırsa otuz elde edilir. Yani hepsi otuzdan küçük ve otuzu tam böler. Bu yüzden bunlardan herhangi bir olur. Toplam kaç farklı değeri vardır? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her biriyle farklı farklı toplarsın. Farklı farklı sonuçlar elde edersin. Bu yüzden cevabımız yedi olacaktır. Bu videomuz da burada bitti. Bir sonraki videomuzda değerlendirme testi beşi çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.